Arkadaşlar bugün abimle birlikte denge oyunu oynayacağız. Bu 54 ahşap parçadan oluşuyor. Mesela ben bir tane taşı çektiğimde kule yıkılırsa ben dengemi kaybedip oyunu kaybetmiş oluyorum. Şimdi başlıyoruz. Ben çektim ve taşımı üstüne koydum. Abim sert yerden çekiyor şu anda. Şuradan çektim. Arkadaşlar bu oyunda üst 3 kattan çekmek yok. Çekiyoruz şu anda. Ve kule yıkılacak sanki. Abi dikkat et. Sıra bana geldi. Çok korkuyorum. <laughs> Ve oyunu abim kazandı. Tebrikler. Evet arkadaşlar. Kule gördüğünüz gibi yıkıldı ve ben yıktım. Ceza olsaydı bana göre çok kötü olurdu ama cezasız oynadığımız için ceza yok. Parçalarımız şöyle. Bundan 54 tane var. Evet. Oyunumuzu <clears throat> abim kazandı. Ve videomuzu sonlandırıyoruz ve parçalarımızı topluyoruz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoş kalın.